Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda altıgen hırka çalışmalarını bir yenisini daha ekleyeceğim. İki bölümden oluşacak olan videolarımın ilkinde modelin yapımını anlatacağım. İkincisinde de parçaların birleştirilmesi, kollar ve etek kısmının örülmesiyle ilgili bilgiler veriyor olacağım. Biraz daha ince iplerle örmenizi tavsiye edeceğim bir model. Ben sargılı koton iplik kullanıyorum. Kiloyla aldığım bir iplik bu. Sizler angora iplerle, yazlık koton iplerle de çalışabilirsiniz. Amigurumi ipleri yine aynı şekilde bu modelde çok güzel duracaktır. Tığ olarak da iki buçuk milimetre kullanıyorum. Beden ölçüsü olarak da small medium olacak hırkam. Sihirli halkayla başlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkanın içine bir tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum ve yine halkaya iki tane ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. iki tane ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. iki tane ikili trabzan örüyorum. iki zincir, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak trabzan çiftlerim on ikiye ulaşana kadar örmeye devam ediyorum. Böylece altı tane köşe, altı tane de kenar oluşturmak için zemini hazırlamış oluyorum. Altıgen hırkaları daha önce öğrenenler biliyorlar. Ee, iki tane altıgen büyük motif örüyoruz ee, ve daha sonra bunu sırt bölümünden birleştirip yaka oymasını örerek kollardan ve etek kısmından uzatabiliyoruz. Ya da o şekliyle bırakıp daha kimono tarzı örebiliyoruz. Şimdi bakın, ikili trabzan çiftlerim toplam on iki tane oldu. İpimi düğümleyip sabitliyorum. iki zincir çekiyorum ve başlangıçtaki ilk iki trabzanın orta noktasına ilmek kaydırıp sırayı birleştiriyorum. iki zincirlik ilk bölüme ilmek kaydırıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum ve iki tane ikili trabzan örüp ilk köşemi oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa batıyorum. Sık iğne örüyorum. üç tane zincir çekiyorum. iki zincirlik sonraki boşluğa batıyorum. Önce iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan örüp ikinci köşemi de böylece oluşturmuş oluyorum.
Yine üç tane zincir çekiyorum. iki zincirlik takip eden boşluğa batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki iki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Yine üç zincir çekiyorum. iki zincirin ortasına sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki iki zincire yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde iki zincirlik tüm boşlukları dolduruyorum. Sona geldiğimde son boşluğuma üç zincir, bir sık iğne, üç zincir ve başlangıç noktasına ilmek kaydırıp sıramı tamamlıyorum. Balık sırtının ortasına ilmek kaydırıyorum. üç zincirle yeni sırama başlıyorum. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan, iki zincir ve iki tane ikili trabzan örüyorum. Köşeler hep aynı şekilde devam edecek. Başlangıçtan bitiş noktasına kadar. Şimdi üç zincir çekiyorum. üç zincirlik ilk boşluğa batıyorum. Sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci köşenin orta noktasına batıyorum. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir kere daha örelim. üç zincir çektim. İlk boşluğa sık iğne ördüm. üç zincir çektim. İkinci boşluğa sık iğne ördüm. üç zincir çektim. Balık sırtının ortasına iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan ördüm.
Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde yine son üç zincirimi çekiyorum. Başlangıç noktasına ilmek kaydırıyorum. Sıramı bitiriyorum. Köşenin orta noktasına ilmek kaydırıp yeni sırama başlıyorum. üç zincir, bir tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüp ilk köşemi yapmış oluyorum. Yine kenara geldim. File örmeye devam edeceğim. üç zincir çekiyorum. İlk boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü boşluğa sık iğne örüyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum ve ikinci köşemin orta noktasına iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Kenardaki file sayım bu sırada dört oldu. bir, iki, üç, dört birlikte de sayalım. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde üç tane zincir çekiyorum. Başlangıç noktama ilmek kaydırıyorum. Köşenin ortasına ilmek kaydırdım. Yeni sırama başlıyorum. üç zincir, bir tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir sıra daha file yapacağım. Ondan sonra kabartmalara başlayacağım. üç zincir çekiyorum. İlk filenin ortasına sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci filenin ortasına sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü filenin ortasına sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Dördüncü filenin ortasına sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci köşenin orta noktasına iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Bu sıradaki sayılar da bu şekilde. Sıra sonuna kadar diğer beş kenarı ve köşeleri de aynı şekilde örerek devam ediyorum. Görüntüm bakın bu şekilde. File sayım beşe çıktı. Şimdi artık kabartmalara başlayacağız. Bakın orta kısımdan başlayıp fileler beşe ulaştıkça yeni kabartmaları, zigzag şekillerimizi ekleyeceğiz. Sıra sonunda üç zincirimi çekiyorum. Yine başlangıç noktasına ilmeğimi kaydırdım. İlk köşenin orta noktasına ilmek kaydırıyorum. üç zincir, bir ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüp yeni sırama başlıyorum.
Hem sağdan hem soldan yeni file grubu başlayacağız. Şimdi üç zincir çekiyorum. Balık sırtının sol kanadında ikinci trabzanın üstüne bir tane ikili trabzan örüyorum. Hemen yanındaki file yuvasının içine üç tane ikili trabzan örüyorum. Trabzan sayım toplamda dört tane olmuş oluyor böylelikle. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki file boşluğuna batıyorum. Sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki file boşluğuna yine sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Son boşluğum kaldı. Burada da yine filenin içerisine üç tane ikili trabzan örüyorum. Ve ilk gelen trabzanın üzerine yine bir tane ikili trabzan örüp toplam sayıyı dörde tamamlamış oluyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. İkinci köşenin orta noktasına batıyorum. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüp ikinci köşemi ve kenarımı tamamlamış oluyorum. Aynı şekilde diğer kenarlara da bu işlemi uyguluyorum ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda bakın yine yapalım işlemi. Son boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan örüyorum. İlk gelen trabzana yine bir tane ikili trabzan örüyorum. Toplam dört tane ikili trabzanım oldu. üç zincir çekiyorum ve başlangıç noktasına ilmek kaydırıp sırayı tamamlıyorum. Köşenin orta noktasına ilmek kaydırıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örerek yeni sırama başlıyorum. üç zincir çekiyorum. Boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum ve dört tane trabzanın her birine ön gövdeden bakın bu şekilde batarak birer tane, toplamda dört tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi şekli nasıl sağa ve sola kaydırdığımıza bakacağız. Hemen takip eden boşluğa batıyorum. Tığa dolamadan direkt batıyorum ve bir sık iğne ile trabzanları bağlıyorum.
üç tane zincir çekiyorum. İlk boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Takip eden boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Takip eden boşluğa sık iğne örüyorum. Ortada üç tane yuvam oldu. Direkt ipi doladım. dört tane trabzanın ilkine ön gövdeden battım. Bir ikili trabzan ördüm. İkinci, üçüncü ve dördüncü trabzanlara da yine aynı şekilde ön gövdeden batıp birer tane daha ikili trabzan örüyorum. Toplamda dört tane trabzana tamamlıyorum. üç zincir çekiyorum. Boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci köşenin orta noktasına iki tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Yine iki tane ikili trabzan örüp köşemi tamamlıyorum. Kalan kenar ve köşelere de yine aynı işlemleri uyguluyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda yine üç zincir çektim. Boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına ilmek kaydırıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Orta noktaya ilmek kaydırdım. üç zincir çektim. Bir tane ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. iki tane ikili trabzan örüp yeni köşemi oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. İlk file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum ve dört tane trabzanım var. Yine her birine ön gövdeden batıp toplam dört tane ikili trabzan örerek devam ediyorum. Dördüncü trabzanı ördükten sonra yine ilk file boşluğunun içine batıyorum ve bir sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki file boşluğuna sık iğne örüyorum ve tığıma ipimi dolayıp takip eden dört tane trabzana yine ön gövdeden batıyorum ve dört tane ikili trabzan örüyorum.
üç zincir çekiyorum. İlk file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum ve köşenin orta noktasına batıp önce iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, sonra iki tane ikili trabzan örüyorum ve köşemi oluşturuyorum. Diğer kenar ve köşeleri yine aynı sayılarla devam ediyorum ve sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın orta filede iki tane file boşluğum kaldı. üç zincir çektim. Başlangıç noktasına ilmek kaydırıp sıramı tamamladım. Köşe boşluğuna ilmek kaydırdım. üç zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüp yeni sıramın ilk köşesini oluşturmuş oluyorum. Yine file yapmaya devam edeceğim burada. üç zincir çekiyorum. İlk file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü file boşluğuna sık iğne örüyorum. Ve üç zincir çekip dört tane trabzanım var. Yine her birine ön gövdeden batıp toplam dört tane ikili trabzan örüyorum. Sıradaki file sayım dört. Sağ ve soldakiler. Şimdi orta noktaya geldik. İlk fileye sık iğne ördüm. üç zincir çekiyorum. İkinci fileye sık iğne örüyorum. File sayım bir kaldı ortada. Yine direkt ipimi doluyorum. dört tane trabzanıma ön gövdeden batıp yine dört tane ikili trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. İlk file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum ve üçüncü file boşluğuna yine sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci köşe boşluğuna batıyorum. iki tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. iki tane ikili trabzan daha örüyorum aynı boşluğa. Yine aynı sayılarla kalan kenar ve köşeleri de örüp sıramı tamamlıyorum.
üç zincir çektim. Başlangıç noktama ilmek kaydırdım. Köşe noktasına ilmek kaydırıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüp yine ilk köşemi oluşturuyorum. üç zincir çekiyorum. Birinci fileye batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci fileye sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü fileye sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Dördüncü fileye sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Ve dört tane trabzanıma ön gövdeden batıp dört tane ikili trabzan örüyorum. Kenarlarda beş tane filem var. Orta noktada tek filem kaldı. Buraya battım, sık iğne ördüm. İpimi doladım. Sol taraftaki dört tane ikili trabzana yine ön gövdelerinden batıp dört tane ikili trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Birinci fileye batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci fileye batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü fileye batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Dördüncü fileye batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Köşe noktasının ortasına batıyorum. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Yine beş fileye ulaştık. Burada sağdan ve soldan birer tane daha şerit eklemesi yapacağız yeni sıramızda. Aynı sayılarla diğer kenar ve köşeleri de tamamlayalım. İlk şeritlerimizi oluştururken beş fileye kadar örmüştük. Şimdi sağdaki soldaki filelerimizin sayısı yine beşe ulaştı. Orta noktada birleştik. Orta noktayı sağa sola doğru açarken iki tane kenardan da yine yeni şeritler ekleyerek devam ediyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına ilmek kaydırıyorum. Köşe noktasının ortasına ilmek kaydırıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum ve iki tane ikili trabzan örüp köşemi oluşturmuş oluyorum.
üç zincir çekiyorum. Şimdi burada iki trabzanın ikincisine yine üstüne batıp bir tane ikili trabzan örüyorum. İlk filenin içine üç tane ikili trabzan daha örüyorum ve şeridimin toplam dört tane ikili trabzanını elde etmiş oluyorum. üç zincir çekiyorum. İlk boşluğa batıyorum, takip eden sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. Ve yine üç zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. Ortada toplam dört tane filem oldu. İpe doladım. Sağ tarafta kalan dört tane trabzana ön gövdeden batıp yine dört tane ikili trabzan örüyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum ve sol tarafta kalan dört tane ikili trabzana yine ön gövdeden batıp toplam dört tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi ilk file boşluğuna bir sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Dördüncü file boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Kalan son file boşluğuna üç tane ikili trabzan örüyorum. Takip eden ilk trabzanın üstüne de yine bir tane ikili trabzan örüp toplam trabzan sayısını yine dört yapmış oluyorum. üç zincir çekiyorum. Köşe boşluğuna iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı sayılarla devam ediyorum. Bakın burada bir, ortada bir ve sol tarafta bir, Yeni beşli file grupları oluşturmaya başlıyoruz böylelikle. Sıra sonuna geldim. üç zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına ilmek kaydırıyorum. İlk köşenin orta noktasına ilmek kaydırıyorum. üç zincir, bir tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Köşe boşluğunun içine. Ve yine alt sıralarda yaptığımız gibi üç zincir çekip file oluşturmaya başlıyorum yine. İlk fileye battım, sık iğne ördüm, üç zincir çektim. dört tane trabzanımı her birine ön gövdeden batıp birer tane, toplamda dört tane ikili trabzan örüyorum. İlk boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa sık iğne örüyorum. İpimi doladım. Birinci trabzana ön gövdeden battım, ikili trabzan ördüm. iki, üç ve dördüncü trabzanlara aynı şekilde ön gövdeden batıp birer tane ikili trabzan örüyorum. Ortada bir filem var. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. File boşluğuna batıyorum, sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Solda kalan dört tane trabzana ön gövdeden batıp yine dört tane ikili trabzan örüyorum. Şeridim sola doğru durması gerektiği için ilk fileye bir sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki fileye sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki fileye sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. Sonraki fileye sık iğne örüyorum. İpimi doluyorum. dört tane trabzana yine ön gövdeden batıp dört tane ikili trabzan örüyorum. Sonra yine üç zincir çekip File boşluğuna sık iğne örüyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci köşe boşluğuna iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Şimdiden sonrası artık birbirini takip eden sıralar, e, model oturmuştur diye düşünüyorum. Bakın bu boşluk ve sonrası her beş file oluştuğunda sağ ve solda yeni birer tane dörtlü şerit oluşturmaya başlıyoruz ve kendi içinde helezonlar olarak devam ediyor. Ee, yine tekrarlayacak olursam ben small medium olarak başlıyorum ve şu şekilde katladığımda kol altından yaka kısmına kadar on beş on yedi santim civarında olana kadar örmeye devam ediyorum. Ee, siz bunu large X large'da yirmi yirmi iki santime kadar örebilirsiniz. Model kurulumunu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci bölümde de hırkanın kalan kısımlarını anlatacağım. Her zaman olduğu gibi hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı, projelerin devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.